Herkese selam, ben Özer Oğuz. 1 metre 1 kalem kanalına hoş geldiniz. Konumuzun dışında bir işlem yapacağız. Evimdeki masamın ayaklarını boyayacağız. Daha önce hiç kullanmadığım bir boyayı kullanacağım. Elimde filli boyanın tüm yüzeyleri boyayabilen bir boyası var. Çoğu kişi bu tarz videolar çekiyor tabii. Çok farklı farklı markalarda bu ürünü üretmiş durumda. Bu bir tanıtım videosu değildir bu arada. Filli boya öyle denk geldiği için kullanıyorum ama tabii ki tanıtımı da olacaktır sizin için. En azından kullanımdan sonraki deneyimleri de sizlerle paylaşacağım. Videonun sonuna doğru ekleyeceğim. Elimde 120 mililitre bir boya var ve bunun ayaklarına rahat rahat yeteceğini düşünüyorum. Tabii ki masanın ayaklarında paslanan bölümler var. İşte eski boyanın çıktığı bölümler var. Hatta bir kat da boya atılmış daha önce. Bunları öncelikle kazımamız gerekiyor. Çok fazla lafı uzatmadan kazımaya geçelim. Ha bu arada izliyorsunuz, bazen beğeniyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Şimdi öncelikle yapacağımız şey masanın tablasıyla masanın kendisini birbirinden ayırmak olacak. Bunun için ters çevireceğim. İçinde de pas varmış. Hep döküldü.
Yaklaşık 10 gün oldu. 10 gün önce bu masanın ayaklarını boyadık. Çoğu yeri iyi gibi. Şöyle araları biraz iyi boyayamamışım tabii. Küçük kestirme fırçası olsaydı buraları daha güzel boyayabilirdim. Ama öyle bir fırça temin etmedim. Elimde olan bir fırçayı kullandım. Zaten eski haline göre çok çok iyi oldu. Sadece şu yüzeyindeki bu pütürcükleri sevmedim. Yani böyle yüzeyi tırtıklı oldu. Zımpara yüzeyi gibi. Birazcık lekeyi fazla tutuyor. Şurada mesela bizim burada balkonda kullanırken ayaklarımızı buraya koymuşuz ve yerdeki toz pislik lekesi buraya üstüne sinmiş ama mesela ben şurayı sildim. Bir ıslak mendil yardımıyla sildim. Çıkıyor. Hemen şurayı da göstereyim. Böyle ıslak mendille sildiğimizde Bu lekeler çıkabiliyor. Tabii ne lekesi olduğuna da bağlı. Zor bir leke olursa belki çıkmayabilir. Ve şurası silinmemiş bölüm. Şuraya geldikçe de temizlenen bölüm. Ben şurayı az önce iyice bir ovaladım ve tertemiz oldu. Şu ayaklarında da vardı. Bu ürünü ilk boyadığımızda ürünün üzerinde yazan işte kemikleşmesi için bir hafta geçmesi gerekiyor diyordu. Ben boyadıktan yaklaşık birkaç gün sonra ayak kısımlarına ayağımız çarptı ve böyle soyuldular. Acaba bu plastik parça diye mi soyuluyor diye bakalım. Acaba burası soyulacak mı? Burası da soyulursa problem yani. Yok, burası soyulmuyor. Kemikleşmiş durumda. Ama şu plastiğin yüzeyini sanki iyi tutmamış gibi bakın. Nasıl soyuluyor? Böyle bir şey olamaz yani. Sonuçta multisurface, yani bütün yüzeyleri boyayabilen boya diye geçiyor ve bu boyayla her yeri boyayabileceğimiz söyleniyor. Ama plastik parçaları çok çok iyi boyamamış. Ama metali çok iyi tutmuş. Tabii biz burada üzerindeki pasları sıyırdık. Yani başta da gördüğünüz gibi. Eğer bu pasları sıyırmamış olsaydık, altta paslı bölüm kalmış olsaydı, üstüne direkt boyayı vurmuş olsaydık bir zaman sonra rutubette, nemde terleme yapacaktı. Boyanın alt katmanı boyayla demirin arasında terleme yapacaktı, nem alacaktı ve tekrar bu boya kalkmaya başlayacaktı. Aynı şuradaki gibi soyulmaya devam edecekti. Aynı yerlerden bütün paslı yerleri tekrar açığa çıkacaktı. Şu an buraları çok çok güzel. Metali çok iyi tuttu. Dediğim gibi sadece pütürlü yüzeyi olması beni rahatsız etti. O da bütün lekeyi tutması bakımından kötü. Ama silince de çıkıyor yani. Yine ne lekesi olduğu önemli tabii ki. Silince çıkıyorsa çok çok büyük bir problem değil burası için. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.